Merhaba, Gökay ÖKMEN ben. 1985 Ankara doğumluyum. İlkokul terk, orta birden sonra sanayiye verdiler beni, okumuyorum diye. Osim'de dükkanımız var, kendi iş yerimiz. Kardeşim, ben, babam beraber çalışıyoruz. Ön takım, bu tarz işlere bakıyoruz. Bizimki baba mesleği. Babam yaptığı için biz de aynı mesleğe devam ettiriyoruz. Sabah dükkan açılır. Önceden ayarladığımız işimiz varsa onlara bakılır. Onlar yoksa elimizdeki işimizi yaparız. Yani ben mesela bu sanayiye yeni başladığımda lif bile bize büyük bir teknolojiydi yani. Şu anda biz bilgisayarlı arıza tespiti yapabiliyoruz. Veya ne bileyim bir aracın kompi teste çıkarıp beygirini ölçebiliyoruz. Bu gibi bir sürü yenilikleri var. Ayak uydurabilirsen teknoloji senin yanında oluyor. Uyduramazsan, geride kalırsan sektör seni yutuyor yani. Bu sektöre kafası çalışıyorsa güzel paralar kazanabilir. Ama kafası çalışmayan adam gelse de bir şey yapamaz. Kafası çalışıyorsa bu sektörde ciddi anlamda hani para kazanır. Önü açık bir sektör. Her mesleğin kendine göre zorluğu vardır tabii de. Sonuçta bir mesuliyet alıyorsun. Bugün bir fren bakımı da yapsan, bijonu sıkmasan birinin hayatına mal olabilir. Bilinçli yapman lazım. Sonuçta bir motor yapıyorsun, bir meblağ karşılığında yapıyorsun. Yaptığın işi düzgün yapman lazım. Yaptığın bir hatadan dolayı bir iş komple sarpa sarabilir. Yani bu işin zorluğu mesuliyet. Ha bizim mevsim bizi çok sıkıntıya sokar. Soğukla ayrı uğraşırsın. Öyle bir hani kapalı mekanda çalışmadığın için ister istemez her türlü sıkıntısı oluyor. Sektörde çalışma saati diye bir şey yok. Eğer özel sektörsen bizim sektörde sabah saat 8'de başlarsın, akşam iş bitişine kadar. Yani en erken saat 7, en geç de 9, 9.30'da kapanır sanayi. Gece illa ki yani insan arıyor. Biz de elimizden geldiği kadar yardım ediyoruz. Çoluğuyla çocuğuyla yolda kalıyor. Hani tabii biz çıkıp gidemesek bile en kötü ihtimal tanıdık birini yolluyoruz. Kurtarıcıyla aldırıyoruz. Yani bu şekilde yardımcı olabiliyoruz gece arayanlara da.